Ülkemizde büyükbaş hayvancılık yapanlar da yem fiyatlarından dolayı büyük bir mağduriyet yaşıyor. Çok sayıda hayvan kesime gitti. Bu anlamda Yakacık köyümüzdeyiz. Burada da hayvancılık yapan hemşerilerimizle bir araya geldik. Bir yıl öncesine göre yem fiyatlarının neredeyse ikiye katladığını söylüyorlar. Şu anda yem kaç lira?
Şu anda üç yüz bin lira.
Ee, bu elli kiloluk torbada yem.
Aynen elli kiloluk torbada geçen yıl yüz yirmi yüz yüz yirmi lira civarındaydı.
Bu geçen yıl ne kadardı? Şu anda e, sütü aldığınız zaman bir litre süt satıp e, bir kilo beş yüz gram yem alabiliyor musunuz?
Evet. Alamıyoruz. Alamıyoruz.
Bu durumda zarar ediyor.
Zarar. Şu anda zarar. Zaten ineklerin çoğunu karnında tanasıyla kesime gitti. Yani kestiler, tanaları çıkardılar, attılar. Ülkede hayvancılık azaldı yani. Böyle giderse herhalde herkes boşlayacak. Çünkü saman öyle, yonca öyle. Yoncanın bugün kilosu üç bin liraya dayandı.
Yonca mı?
Evet, bin sekiz yüz iki bin lira normal saman balyası. Kusme olmuş bir milyon lira. Sılaj olmuş bir milyon lira. Nasıl alacak, nasıl yedirecek? Süt dersen dört bin beş yüz beş bin lira şu anda dediler. Bilmiyorum, o da daha uygulamadılar. Sözde geldi zam da bu ay vereceklerini söylüyorlar.
Siz sütünüzü kime veriyorsunuz?
Biz sütümüzü e, sütçüye veriyoruz, toplayıcıya veriyoruz.
Toplayıcıya veriyorsunuz.
Toplayıcı fabrikaya gönderiyor.
Şu anda kaç liradan toplanıyor buralarda?
Şu anda e, dört bin beş yüz lira, dört bin üç yüz lira litresi.
Litresi dört bin beş yüz lira. Ama normalde beş bin yedi yüz liraya geldi ama şu anda buralarda beş bin yedi yüzden süt toplaması yok.
Evet, dört bin üç yüz lira, dört bin beş yüz lira. Aynen. O yok. Yok. İşte bu ay geleceğini söylüyorlar. İşte beş bin lira. Bizim elimize geçecek gene beş bin lira yani.
Daha önce kaç hayvanınız vardı?
Daha önce e, diyelim ki yüz hayvandan şimdi düştü yetmiş hayvana. Misal.
Evet.
Böyle böyle gitgide azalıyor. Seneye biraz daha böyle giderse azalır. Ondan sonra bırakılacak.
Şimdi artık yapılacak durumda
Hayır, yapılmaz. Eğer kendin yetiştirmezsen zaten mümkün değil.
Suyu var.
Yani o satın alıp yapanlar falan hep zarar eder. Biz yine iyi kötü kendimiz yetiştiriyoruz. E, başı başına, e, başı başına dek getiriyoruz yani.
yani siz kaba yemeği kendiniz yetiştiriyorsunuz.
Ayakta öyle duruyoruz. Ha bu sene durduk ama seneye belki de duramayacağız.
Hangi tür hayvanlar? Holstein?
Simental, Holstein.
Holstein var.
Evet.
Bunların süt veriminde düşme oldu mu yem veremediğiniz için?
Genellikle bizdeki bunlar. Tabii ki yemi vermediğin zaman aşağı yukarı yarı yarıya düşüyor yani.
Yeminle veriyor.
Yem vermezsen hayvan da sana vermiyor.
Peki süt yemi alıp verebiliyor musunuz? O daha pahalı herhalde.
Alıyoruz ama diyelim ki yüz çuval yedireceğimize düşürdük elli çuvala. Yarıya düşürdük yani.
E, ineğe satıp ineğe bakıyorsunuz o durumda.
Evet, aynı. Aynı.
Peki destek alıyor musunuz?
Destek zaten devlet şimdi diyor ki bir de şunu çıkardılar.
Sana destek, sana destek.
Tana desteğine çevirdiler. Tana da inek diğer doksan günü geçerse onun desteğini de vermiyor. Onu satacaksın diyor. Olmaz diyor. O diyor boğa tutmaz artık bundan sonra diye. Bir de onu da kaldırdılar şimdi. Alamıyor.
Gittim on beş tane vardı, yedisine çıkmış, yedisine yok. Ne oldu? E işte bunların günü denk gelmedi, inek yaşlanmış, kesime salacaksınız. Böyle bir şey var mı? Adam nasıl salacak? üç, üçte tutar, dörtte tutar. Misal bir seferde tutmuyor.
Bir de şimdi üç yüz kiloyu geçen hayvanlar için iki bin beş yüz lira kesime verirse destek veriyorlar.
Evet.
Ondan hayvanlar bakımlı olmadığı için kırsal çok yararlanamıyor.
İşte onu da onu da bakaman yani. Onun dediği şekilde bakamayacaksın. Çünkü yem pahalı. Nasıl bakacaksın? Kurtarmıyor ki.
Yem pahalı, bir de hayvanın e, iyi beslenmediği için yeterli kiloyu alamadığından o söylenen rakama erişemiyorlar herhalde.
Aynen, aynen. Aynen vekilim.
Ülkemizde büyükbaş ve küçükbaş hayvan varlığında Avrupa'da birinci olduğumuzu Sayın Bakan söylüyor. Oysa Avrupa'da farklı bir hayvan türü daha tüketildiği için o rakamlar Türkiye'nin e, rakamlarıyla farklı olarak oluşuyor.
İçtiği suyun tonu beş liraya çıktı bu hayvanın ya. Bir saniye.
Eğer orada tüketilen domuzu da katarsak Türkiye Avrupa'da birinci değil, ilk onun içinde yer alıyor. Ancak Türkiye'de sorun şu, küçük aile tipi dediğimiz kırsal işletmelerde çiftçiler, e, besiciler hayvanlarını besleyemedikleri için kesime gönderdiklerinden yüzde yetmişe yakın ülkemizde küçükbaş ve büyükbaş hayvan e, kırsalda küçük aile tipi işletmede yapıldığından sorun oluşacak. Bu sorunu gidermenin tek yolu küçük aile tipi işletmeleri desteklemek. Şimdi siz çiftçilik yapıyorsunuz, su parası da arttı değil mi?
Beş bin lira tonu hayvanın içtiği suyu.
Hayvan içtiği suyun tonu beş bin lira.
Suyun tonu beş bin lira.
E süte yetişmiyor.
Bir, hay, bir hayvan yetmiş yüz kilo su içiyor vekilim. Yazıyor.
Neredeyse sütün fiyatı su parasını ancak
He, su parası beş bin lira. Miktarlık bin iki yüz liradan beş bin lira direkt ben çıkardı. Şimdi bu hayvanın içtiği suyun parası.
elektriği, mazotu konuşmuyoruz.
Konuşmuyor onlar gayri öyle.
Evet. Hayvancılık zor da.
Zor tabi adam olmazsa onun gübresinin hakkından gelemiyor atma, atmaya.
İnsanlar sıkıntı içinde. Doğru.
He.
Peki, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ben